Ömer, sana bir şey soracağım ama doğru söyleyeceksin.
Sor güzelim.
Bebeğimiz çıkacak değil mi? İyileşecek.
Hı.
Kucağımıza alacağız onu. Ben bebeğimi emzirebileceğim değil mi? Benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi?
Olur mu öyle bir şey Ayşe? Yani iyileşecek tabii. Ayrıca unutma, o senin kızın. En az senin kadar inatçıdır o. <laughs>
Bir şey daha soracağım.
Sor canım.
Bana bir şey olsaydı, yani ben ölseydim, ne yapardın?
Ayşem lütfen bana böyle şeyler söyleme, tamam mı?
Ömer, lütfen söyler misin? Bilmek istiyorum.
Ne, ne bileyim, bebeğimiz için tutunmaya çalışırdım hayata. Yani onun için yaşamaya çalışırdım. Ya lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz Ayşem?
Kapatmadan önce son bir şey daha soracağım. Evlenir miydin?
Ben mi? Sen delirdin mi Ayşem ya? Başkasını gözüm bile görmezdi benim. Ne oldu? Kötü bir şey mi söyledim ben?
Evet. Ben evlenmeni isterdim. Hayatının sonuna kadar yalnız yaşamanı istemezdim.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben çok korkunç bir şey yaptım.
Ne, ne yaptın?
Kötü bir şey yaptım ben.
Sevmek çok zormuş, sevmemek çok zor, sevilmemek çok zor. Sevdim ama sevildim mi bilemiyorum. Ağlamak çok zor, ağlamamak çok zor, ağlayamamak çok zor. Her gün seni kaderimden dileniyorum.
Bir dilencim, senden aşkı dilenen, her fırsatta hor görülüp belki gülüp alay edilen bir dilencim, geleceğini bilmeyen, senden ne para ne de pul ne de acımanı bekleyen. Kırdım kırılmayan gururumu ve o çok değer verdiğim onurumu serdim yollarına. Ömür boyu besledim bütün yaşatan umudumu. Bekliyorum her gün seni görmek için ve çizmem için kaderimin yolu.